Bismillahirrahmanirrahim. Dokuzuncu nota. Bil ki nevi beşerde, nübüvvet beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır. Dini hak, saadetin fihristesidir. İman bir hüsnü münezzeh ve mücerrettir. Madem şu alemde parlak bir hüsün, geniş ve yüksek bir hayır, zahir bir hak, faik bir kemal görünüyor, bilbedahe hak ve hakikat nübüvvet içindedir ve nebiler elindedir. Dalalet, şer ve hasaret onun muhalifindedir. Mehasini ubudiyetin binlerinden yalnız buna bak ki, Nebi Aleyhisselam ubudiyet cihetiyle muvahhidinin kalplerini İd ve Cuma cemaat namazlarında ittihat ettiriyor ve dillerini bir kelimede cem ediyor. Öyle bir surette ki şu an Mabud-u Ezeli'nin azameti hitabına hadsiz kalplerinden ve dillerinden çıkan sesler, dualar, zikirler ile mukabele ediyor. O sesler, dualar, zikirler birbirine tesanüt ederek ve birbirine yardım edip, ittifak ederek öyle geniş bir surette Mabud-u Ezeli'nin uluhiyetine karşı bir ubudiyet gösteriyor ki, güya küre-i arz kendisi o zikri söylüyor, o duayı ediyor ve aktarıyla namaz kılıyor ve etrafıyla semavatın fevkinde izzet ve azametle nazil olan Ekimussalah emrini küre-i arz imtisal ediyor. Siz namaz hakkıyla ifa etmeye devam edin. Bakara kırk üç. Bu sırrı ittihat ile kainat içinde bir zerre gibi zayıf, küçük bir mahluk olan şu insan, ubudiyetin azameti cihetiyle Halik-i arz ve semavatın mahbub bir abdi ve arzın halifesi, sultanı ve hayvanatın reisi ve hilkati kainatın neticesi ve gayesi oluyor. Evet, eğer namazların arkasında, hususan bayram namazlarında bir anda Allahu Ekber diyen yüzer milyon insanların sesleri, alemi gayıpta ittihat ettikleri gibi, alemi şehadette dahi birbirleriyle ittihat edip içtima etse, küre-i arz tamamıyla büyük bir insan olup, azametine nispeten büyük bir sada ile söylediği Allahu Ekber'e müsavi geldiğinden, o muvahhidinin ittihadı ile bir anda Allahu Ekber demeleri, küre-i arzın büyük bir Allahu Ekber hükmüne geçiyor. Adeta bayram namazlarında alemi İslam'ın zikru tesbihiyle zemin zelzele-i kübraya mazhar olup aktaru etrafıyla Allahu Ekber deyip kıblesi olan Kabe-i Mükerreme'nin samimi kalbiyle niyet edip Mekke ağzıyla Cebeli Arefe diliyle Allahu Ekber diyerek o tek kelime etrafı arzdaki umum müminleri mağara misal ağızlarındaki havada temessül ediyor. Bir tek Allahu Ekber kelimesinin aksi sadasıyla hadsiz Allahu Ekber vuku bulduğu gibi o makbul zikir ve tekbir semavatı dahi çınlatıp berzah alemlerine de temevvüç ederek sada veriyor. İşte bu arzı böyle kendine sacit ve abid ve ibadına mescid ve mahluklarına beşik ve kendine müsebbih ve mükebbir eden Zat-ı Zülcelal'e yerin zerratı adedince hamd ve tesbih ve tekbir edip ve mevcudatı adedince hamd ediyoruz ki bize bu nevi ubudiyeti ders veren Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet eylemiş. onuncu nota. Bil ey gafil, müşevveş said. Cenab-ı Hakk'ın nuru marifetine yetişmek ve bakmak ve ayat ve şahitlerin aynalarında cilvelerini görmek ve berahin ve deliller mesamatıyla temaşa etmek iktiza ediyor ki, senin üstünden geçen, kalbine gelen ve aklına görünen her bir nuru tenkit parmaklarıyla yoklama ve tereddüt eliyle tenkit etme, sana ışıklanan bir nuru tutmak için elini uzatma, belki gaflet esbabından tecerrüt et, onlara müteveccih ol, dur. Çünkü ben müşahede ettim ki marifetullah'ın şahitleri, bürhanları üç çeşittir. Bir kısmı su gibidir, görünür, hissedilir, lakin parmaklarla tutulmaz. Bu kısımda hayalattan tecerrüt etmek, külliyetle ona dalmak gerekir. Tenkit parmaklarıyla tecessüs edilmez, edilse akar kaçar, ab-ı hayat parmağı mekan ittihaz etmez. İkinci kısım hava gibidir, hissedilir fakat ne görünür ne de tutulur. Ona karşı sen yüzün, ağzın, ruhunla o rahmet nesimine karşı teveccüh et. Kendini mukabil tut, tenkit elini uzatma, atamazsın. Ruhunla teneffüs et, tereddüt eliyle baksan, tenkit ile el atsan o yürür gider. Senin elini mesken ittihaz etmez, ona razı olmaz. Üçüncü kısım ise nur gibidir, görünür fakat ne hissedilir ne de tutulur. Öyle ise sen kalbinin gözüyle, ruhunun nazarıyla kendini ona mukabil tut ve gözünü ona tevcih et. Bekle, belki kendi kendine gelir. Çünkü nur el ile tutulmaz, parmaklar ile avlanmaz. Belki o nur ancak basiret nuru ile avlanır. Eğer haris ve maddi elini uzatsan ve maddi mizanlarla tartsan sönmese de gizlenir. Çünkü öyle nur maddide hapse razı olmadığı gibi kayda da giremez, kesifi kendine malik ve seyit kabul etmez. on birinci nota. Bil ki Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ifadesinde çok şefkat ve merhamet var. Çünkü muhatapların ekserisi cumhur avamdır. Onların zihinleri basittir, nazarları dahi dakik şeyleri görmediğinden onların besateti efkarını okşamak için tekrar ile semavat ve arzın yüzlerine yazılan ayetleri tekrar ediyor. O büyük harfleri kolaylıkla okutturuyor. Mesela semavat ve arzın hilkati ve semadan yağmurun yağdırılması ve arzın dirilmesi gibi bilbedahe okunan ve görünen ayetleri ders veriyor.
o hurufu kebire içinde küçük harflerle yazılan ince ayata nazarı nadiren çevirir, ta zahmet çekmesinler. Hem uslubu Kur'an'ı de öyle bir cezalet ve selaset ve fıtrilik var ki, güya Kur'an bir hafızdır, kudret kalemiyle kainat sayfalarında yazılan ayatı okuyor, güya Kur'an kainat kitabının kıraatıdır ve nizamatının tilavetidir ve nakkaş ezelisinin şuunatını okuyor ve fiillerini yazıyor. Bu cezaleti beyaniyeyi görmek istersen, hüşyar ve müdakkik bir kalp ile Sure-i Amme ve Kulillahümme malikel mülki ayetleri gibi fermanları dinle. De ki ey mülk ve hakimiyet sahibi Allah'ım. on ikinci nota. Ey bu notaları dinleyen dostlarım, biliniz ki ben hilaf-ı adet olarak gizlemesi lazım gelen Rabbime karşı kalbimin tazarru ve niyaz ve münacatını bazen yazdığımın sebebi, ölüm dilimi susturduğu zamanlarda dilime bedel kitabımın söylemesinin kabulünü rahmet-i ilahiden rica etmektir. Evet, kısa bir ömürde hassiz günahlarıma kefaret olacak muvakkat lisanımın tövbe ve nedametleri kafi gelmiyor. Sabit ve bir derece daim olan kitabın lisanı daha ziyade o işe yarar. İşte on üç sene evvel dağ dağlı bir fırtınayı ruhiye neticesinde eski Said'in gülmeleri, yeni Said'in ağlamalarını inkılap edeceği hengamda, gençliğin gaflet uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım bir anda şu münacat ve niyaz Arabi yazılmıştır. Bir kısmının Türkçe meali şudur ki: Ey Rabbi Rahimim ve ey Halik-i Kerimim, benim suyu ihtiyarımla ömrüm ve gençliğim zayi olup gitti ve o ömür ve gençliğin meyvelerinden elimde kalan elem verici günahlar, zillet verici elemler, dalalet verici vesveseler kalmıştır. Ve bu ağır yük ve hastalıklı kalp ve hacaletli yüzümle kabre yakınlaşıyorum. Bir müşahede göre göre gayet süratle sağa ve sola inhiraf etmeyerek ihtiyarsız bir tarzda vefat eden ahbap ve akran ve akaribim gibi kabir kapısına yanaşıyorum. O kabir bu darı faniden firak-ı ebedi ile ebedül abad yolunda kurulmuş, açılmış ve evvelki menzil ve birinci kapıdır. Ve bu bağlandığım ve meftun olduğum şu darı dünyada katı bir yakin ile anladım ki haliktir gider ve fanidir ölür. Ve bir müşahede içindeki mevcudat dahi birbiri arkasından kafile kafile göçüp gider, kaybolur. Hususan benim gibi nefsi emmareyi taşıyanlara şu dünya çok gaddardır, mekkardır, bir lezzet verse bin elem takar çektirir. Bir üzüm yedirse yüz tokat vurur. Ey Rabbi Rahimim ve ey Halik-i Kerimim, küllü atin karibin sırrıyla ben şimdiden görüyorum ki her gelecek yakındır. Yakın bir zamanda ben kefenimi giydim, tabutuma bindim, Dostlarımla veda eyledim, kabrime teveccüh edip giderken senin dergâh-ı rahmetinde cenazemin lisan haliyle, ruhumun lisan kaliyle bağırarak derim: El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın hacaletinden kurtar. İşte kabrimin başına ulaştım, boynuma kefenimi takıp kabrimin başında uzanan cismimin üzerine durdum. Başımı dergâh-ı rahmetine kaldırıp bütün kuvvetimle feryat edip nida ediyorum. El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın ağır yüklerinden halas eyle. İşte kabrime girdim, kefenime sarıldım, teşyiciler beni bırakıp gittiler. Senin affı rahmetini intizar ediyorum ve bilmüşahede gördüm ki senden başka melce ve mence yok. Günahların çirkin yüzünden ve masiyetin vahşi şeklinden ve o mekanın darlığından bütün kuvvetimle nida edip diyorum: El aman, el aman, ya Hannan, ya Rahman, ya Mennan, ya Deyyan. Beni çirkin günahlarımın arkadaşlıklarından kurtar, yerimi genişlettir. İlahi senin rahmetin melceimdir ve rahmeten lil alemin olan Habibin senin rahmetine yetişmek için vesilemdir. Senden şekva değil, belki nefsimi ve halimi sana şekva ediyorum. Ey Halik-i Kerimim ve ey Rabbi Rahimim, senin Said ismindeki mahlukun ve masnun ve abdin hem asi, hem aciz, hem gafil, hem cahil, hem alil, hem zelil, hem musi, hem müsin, hem şaki, hem seyidinden kaçmış bir köle olduğu halde kırk sene sonra nedamet edip senin dergahına avdet etmek istiyor, senin rahmetine iltica ediyor, hadsiz günah ve hatalarını itiraf ediyor, evham ve türlü türlü illetlerle müptela olmuş, sana tazarru ve niyaz eder. Eğer kemal rahmetinle onu kabul etsen, mağfiret edip rahmet etsen, zaten o senin şanındır. Çünkü Erhamür Rahiminsin. Eğer kabul etmezsen senin kapından başka hangi kapıya gideyim? Hangi kapı var? Senden başka Rab yok ki dergahına gidilsin. Senden başka hak mabut yoktur ki ona iltica edilsin. La ilahe illa ente vahdeke la şerike leke ahirul kelami fi dünya ve evvelul kelami fil ahireti ve fil kabri. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullahi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Senden başka ilah yoktur. Sen birsin. Senin hiçbir ortağın yoktur. Dünyada son sözümüz, ahirette ve kabirde de ilk sözümüz şudur. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. on üçüncü nota. Medar iltibas olmuş olan beş meseledir. Birincisi, tariki hakta çalışan ve mücahede edenler yalnız kendi vazifelerini düşünmek lazım gelirken Cenab-ı Hakk'a ait vazifeyi düşünüp harekatını ona bina ederek hataya düşerler. Edeb-ü Dünya ve Din Risalesinde vardır ki bir zaman şeytan Hazreti İsa Aleyhisselam'a itiraz edip demiş ki, madem ecel ve her şey kader-i ilahi iledir, sen kendini bu yüksek yerden at, bak nasıl öleceksin. Hazreti İsa Aleyhisselam demiş ki, Cenab-ı Hak abdini tecrübe eder ve der ki, sen böyle yapsan sana böyle yaparım, göreyim seni yapabilir misin diye tecrübe eder. Fakat abdin hakkı yok ve haddi değil ki Cenab-ı Hakk'ı tecrübe etsin ve desin, ben böyle işlesem sen böyle işler misin diye tecrübevari bir surette Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı imtihan tarzı suyu edeptir, ubudiyete münafidir. Madem hakikat budur, insan kendi vazifesini yapıp Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmamalı. Meşhurdur ki bir zaman İslam kahramanlarından ve Cengiz'in ordusunu müteaddit defa mağlup eden Celaleddin Harzemşah, harbe giderken vüzerası ve etbaı ona demişler, sen muzaffer olacaksın, Cenab-ı Hak seni galip edecek. O demiş, ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam, muzaffer etmek veya mağlup etmek onun vazifesidir. İşte o zat bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla harika bir surette çok defa muzaffer olmuştur. İnsanın elindeki cüzü ihtiyarı ile işledikleri efallerinde Cenab-ı Hakk'a ait netaici düşünmemek gerektir. Mesela kardeşlerimizden bir kısım zatlar halkların Risale-i Nur'a iltihakları, şevklerini ziyadeleştiriyor, gayrete getiriyor, dinlemedikleri vakit zayıfların kuvve-i maneviyeleri kılıyor, şevkleri bir derece sönüyor. Halbuki Üstad-ı Mutlak, muktedai kül, rehber ekmel olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve ma'ale Resul illel belağ olan ferman-ı ilahiyi kendine rehberi mutlak ederek insanların çekilmesiyle ve dinlememesiyle daha ziyade sayu gayret ve ciddiyetle tebliğ etmiş. Çünkü inneke la tehdi men ahbabte velakinnallaha yehdi men yeşâ sadakallahu lazim. Sırrıyla anlamış ki insanlara dinlettirmek ve hidayet vermek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmazdı. Peygamberin görevi açıkça tebliğ etmekten başka bir şey değildir. Nur suresi elli dört. Sen dilediğin kimseyi doğru yola eriştiremezsin. Lakin ancak Allah dilediğini doğruya hidayet eder. Kasas suresi elli altıncı ayet. Öyle ise işte ey kardeşlerim, siz de size ait olmayan vazifeye harekatınızı bina etmekle karışmayınız ve Halikinize karşı tecrübe vaziyetini almayınız. İkinci mesele. Ubudiyet emri ilahiye ve rıza-i ilahiyeye bakar. Ubudiyetin daisi emri ilahi ve neticesi rıza-i haktır. Semeratı ve fevaidi uhreviyedir. Fakat ille-i gaye olmamak, hem kasten istenilmemek şartıyla dünyaya ait faydalar ve kendi kendine terettüp eden ve istenilmeyerek verilen semereler ubudiyete münafi olmaz. Belki zayıflar için müşevvik ve müreccih hükmüne geçerler. Eğer o dünyaya ait faydalar ve menfaatler o ubudiyete, o virde veya o zikre illet veya illetin bir cüzü olsa o ubudiyeti kısmen iptal eder, belki o hasiyetli virdi akim bırakır, netice vermez. İşte bu sırrı anlamayanlar mesela yüz hasiyeti ve faydası bulunan Evrad Kutsiye'yi, Şah-ı Nakşibendi'yi veya Bin hasiyeti bulunan Cevşenül Kebiri o faydaların bazılarını maksudu bizzat niyet ederek okuyorlar. O faydaları göremiyorlar ve göremeyecekler ve görmeye de hakları yoktur. Çünkü o faydalar o evratların illeti olamaz ve ondan onlar kasten ve bizzat istenilmeyecek. Çünkü onlar fazlı bir surette o halis virde talepsiz terettüp eder. Onları niyet etse ihlası bir derece bozulur, belki ubudiyetten çıkar ve kıymetten düşer. Yalnız bu kadar var ki böyle hasiyetli evradı okumak için zayıf insanlar bir müşevvik ve müreccihe muhtaçtırlar. O faydaları düşünüp şevke gelip evradı sırf rızay ilahi için, ahiret için okusa zarar vermez. Hem de makbuldür. Bu hikmet anlaşılamadığından çoklar aktaptan ve selef-i salihinden mervi olan faydaları görmediklerinden şüpheye düşer, hatta inkar da eder. Üçüncü mesele, Tuba limen arefe haddehu ve lem yetecavez tevrehu. Yani ne mutlu o adama ki kendini bilip haddinden tecavüz etmez. Nasıl bir zerre camdan, bir katre sudan, bir havuzdan, denizden, kamerden, seyyarelere kadar güneşin cilveleri var. Her birisi kabiliyetine göre güneşin aksini, misalini tutuyor ve haddini biliyor. Bir katre su kendi kabiliyetine göre güneşin bir aksi bende vardır der. Fakat ben de deniz gibi bir aynayım diyemez. Öyle de Esma-i İlahiye'nin cilvesinin tenevvü'üne göre makamat evliyada öyle meratip var. Esma-i İlahiye'nin her birisinin bir güneş gibi kalpten arşa kadar cilveleri var. Kalp de bir arştır fakat ben de arş gibiyim diyemez. İşte ubudiyetin esası olan acz ve fakr ve kusur ve naksını bilmek ve niyaz ile dergâh-ı uluhiyete karşı secde etmeye bedel, naz ve fahir suretinde gidenler zerrecik kalbini arşa müsavi tutar, katre gibi makamını deniz gibi evliyanın makamatıyla iltibas eder, kendini o büyük makamata yakıştırmak ve o makamdan kendini muhafaza etmek için tasannuata, tekellüfata, manasız hotfuruşluğa ve birçok müşkülata düşer. Elhasıl hadiste vardır ki, heleken nasu illel alimune ve helekel alimune illel amilune ve helekel amilune illel muhlisune vel muhlisune ala haterin azim. Yani medar necat ve halas yalnız ihlastır. İhlası kazanmak çok mühimdir. Bir zerre ihlaslı amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır. İhlası kazandıran harekatındaki sebebi sırf bir emri ilahi ve neticesi rızayı ilahi olduğunu düşünmeli ve vazife-i ilahiyeye karışmamalı. Her şeyde bir ihlas var. Hatta muhabbetin de ihlas ile bir zerresi batmanlarla resmi ve ücretli muhabbete tereccüh eder. İşte bir zat bu ihlaslı muhabbeti böyle tabir etmiş. Ben muhabbet üzerine bir rüşvet, bir ücret, bir mukabele, bir mükafat istemiyorum. Çünkü mukabelende bir mükafat, bir sevap istenilen muhabbet zayıftır, devamsızdır. Hatta halis muhabbet fıtrat-ı insaniyede ve umum vadilerde derc edilmiştir.
İşte bu halis muhabbete tam manasıyla validelerin şefkatleri mazhardır. Valideler o sırrı şefkat ile evlatlarına karşı muhabbetlerine bir mükafat, bir rüşvet istemediklerine ve talep etmediklerine delil, ruhunu, belki saadeti uhreviyesini de onlar için feda etmeleridir. Tavuğun bütün sermayesi kendi hayatı iken yavrusunu itin ağzından kurtarmak için Hüsrev'in müşahadesiyle kafasını ite kaptırır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.